Bölüm Başkanımız e, Sayın Metin Saygılı ile devam ediyoruz. Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanımız. E, merhabalar hocam. Öncelikle kendinizi kısaca öğrencilerimize, aday öğrencilerimize tanıtırsanız sevinirim.
Merhaba, teşekkür ederim programa davet ettiğiniz için. İsmim Metin Saygılı. Ee, Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünde iki yıl, iki bin yirmi yılından beri görev yapıyorum. Ee, ilk ve orta öğretimimi İstanbul'da tamamladım. Lisans, yüksek lisans ve doktoramı Sakarya Üniversitesi'nde yaptım. Ee, uzmanlık alanım girişimcilik ve pazarlama. Halihazırda uluslararası girişimcilik, tüketici davranışları ve pazarlama üzerine çalışmaya devam ediyorum. Ee, iki bin yirmi üç yılında doçent oldum. Ee, bu alanda çalışmalarım devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. E, bölümünüzden kısaca bahseder misiniz?
Tabii Uygulamalı Bilimler Fakültesi altında var olan bölümlerden bir tanesiyiz. Ee, üç bölümden birisiyiz. Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümü olarak. Bölümümüz genç bölümlerden bir tanesi. Ee, sekiz tane öğretim elemanına sahibiz. iki tane araştırma görevlimiz var. Bunların altı tanesi doçent, iki tanesi doktor öğretim üyesi. Ee, şu an üçüncü sınıf öğrencilerimiz var. Öğrencilerimizle işte bir yıl hazırlık aldılar. Normalde diğer bölümlerde son sınıf olmalarına rağmen bizde İngilizce hazırlığın zorunlu olması nedeniyle şu an üçüncü sınıftalar. Ee, bununla birlikte hocalarımız farklı uzmanlıklara sahipler ve bu alanda öğrencilere yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Peki Türkiye'de ve dünyada bölümün yeri ve önemi için ne söylersiniz?
Ee, şimdi Türkiye'ye baktığımızda bin dokuz yüz seksenden beri bir ithal ikameci politikayı bırakarak artık ihracata dayalı büyümeye geçmiş bir yapıya sahip. Bu nedenle hem işte dünyadaki piyasaların küreselleşmesi hem ticaretin artışı ki uluslararası ticaret hacmindeki artış, e, uluslararası ticareti çok daha önemli hale getiriyor.
Bu ayaklardan bir tanesi bizde de özellikle finansman, uluslararası ticarette de finansal araçlar çok önemli. Finansal piyasaların gelişmesiyle birlikte çok daha büyük önem arz ediyor. Bu nedenle hem işte uzmanların bu alanda yetişmeleri hem sektörün büyümesi Türkiye ve dünya için alanı çok daha önemli hale getiriyor. Özellikle de şuraya vurgu yapayım. İşte biliyorsunuz iki bin yirmi yılında önemli bir pandemi atlattık. Bununla birlikte işte iklim krizi ve sürdürülebilirlik faaliyetleri dünyada çok önemli hale geldi. Bu da uluslararası ticareti daha da önemli hale getirdi. Bu nedenle hem dünya hem de Türkiye için uluslararası ticaretin yeri ve konumu herkes için oldukça önemli seyrediyor.
Teşekkür ediyorum. Peki müfredatlar, laboratuvarlar gibi imkanlardan da bahsetmeniz mümkün müdür hocam?
Tabii sekiz yıllık bir eğitim planına sahibiz. Yani bu da dört yıllık bir lisans eğitimi oluyor. Ancak biz bunun haricinde bir yıllık da hazırlık veriyoruz. Çünkü bizim bölümümüz yüzde otuz İngilizce. Bu önemli farklılıklarımızdan bir tanesi.
En önemlisi, evet.
Müfredat içerisinde her yarı yılda ağırlıklı olarak İngilizce derslerimiz var. Ve bu da bazı dönemlerde iki, bazı dönemlerde üç olmak kaydıyla derslerin İngilizce olarak işlenmesini gerektiriyor. Tabii e, uluslararası ticaret hem içerisinde uluslararası ilişkileri hem işletmeyi hem ekonomiyi hem de diğer disiplinleri barındıran bir alan. Bu nedenle multidisipliner bir alan olduğunu söylemek mümkün e, ve biz yedi artı bir uygulamasına sahip bir üniversiteyiz. Böyle bir fakülteyiz, böyle bir bölümüz. E, öğrencilerimizi sekiz yıllık plan içerisinde son dönemde yani yedi artı bir uygulamasıyla birlikte iş deneyimi sahip olmaları için uygulamaya gönderiyoruz. Bu da e, bizim önemli bir avantajlarımızdan ve bunun için işte hem bir bitirme çalışması hem de mesleki eğitimle birlikte müfredatı tamamlamış oluyorlar.
Çok teşekkürler. Peki öğrenciler neden bölümünüzü tercih etsin? Mümkünse böyle üç başlıkta bize bunu ifade etmeniz mümkün mü?
Şimdi aslında bunu birkaç tane başlıkla ifade etmek ya da sınırlamak çok zor.
Evet.
Yani birlikte görev yapıyoruz. Siz de aynı bölümdesiniz, daha tecrübelisiniz, biliyorsunuz.
Evet.
Ee, önceliğimizi şu olarak görüyorum. Bir kere e, yetişmiş uzman ihtiyacı hem uluslararası ticarette hem de uluslararası piyasalarda çok önemli. Bu nedenle bizim öğrencilerimiz yetişmiş uzmanlar olarak mezun olacaklar ve alanlarında iyi bir İngilizce sahibi oldukları için aslında çıkmadan önce iş imkanına sahip olacaklar. Şöyle örneklendireyim. Şu an üçüncü sınıf öğrencilerimiz, yani üçüncü sınıfı bitirdiler ve dördüncü sınıfta hem ders alıp bir, bir sonraki dönem mesleki uygulamaya gidecekler. Şimdiden işleri hazır diyebilirim çünkü işte iletişime geçen firmalar var, öğrenciler özellikle istiyorlar. En büyük avantajları bu.
Talep ediyorlar, evet.
Yani çıkmadan aslında bir iş imkanına sahip olabiliyorlar. İkincisi, Kesinlikle yabancı dil avantajını söylemek istiyorum. Biz herhalde üniversite içerisinde bölümlerde yabancı dil zorunluluğu olan nadir bölümlerdeniz.
Evet.
Bu nedenle bizim öğrencilerimiz, bölümdeki öğrenciler İngilizceyi iyi bilmek zorunda. Bilmek zorunda değiller. İyi bilmek zorundalar ve bunu piyasaya da uygulamak zorundalar.
Dersleri o şekilde alıyorlar.
Hem bunun için bir yetişmiş eleman oluyorlar, hem akademik eğitimleriyle uzman eğitimlerini de bir arada almış oluyorlar. Bu da bizim önemli avantajlarımızdan bir tanesi. Şimdi ben az önce laboratuvar imkanlarını atladım. Birazcık heyecanlandım galiba. Şimdi bizim fakültemizde kendimize ait bir kütüphanemiz var, laboratuvarımız var, içinde çalışma alanlarımız var. Bununla birlikte öğrencilerin İngilizcelerini geliştireceği, sohbet ettikleri bir İngiliz kafemiz var.
İngiliz kafemiz var hocam.
Bununla birlikte biz öğrencilere aslında hocalar olarak sadece akademik görevlerimizi yerine getirmiyoruz. Aynı zamanda onlara danışmanlık, mentörlük de yapıyoruz.
Çok önemli, evet.
Üniversitemizde, işte fakültemizde olduğu gibi öğrencilere ait bir danışmanlık sistemi var. Öğrencilerin ders seçiminden öğrencilerin problemine kadar birçok şeyle biz ilgileniyoruz.
Evet.
Onların mesleki tecrübe kazanmasında da aktif rol oynuyoruz. Bu nedenle bizim önemli avantajlara sahibiz.
Sektörle iletişimleri.
Bu nedenle bölümün seçilmesinde önemli katkılardan biri olacağını düşünüyorum.
O zaman son soruyu da sorayım hocam sizlere.
Evet, buyurun.
Mezun olunca nerelerde iş bulabilirler? Nasıl şartlarda çalışabilirler çocuklarımız? Çünkü onlar bizim çocuklarımız.
Ee, şimdi e, tabii ki derslerde de uzun uzun siz de bahsediyorsunuz, biz de bahsediyoruz. Biz bir uzman yetiştirdiğimizi varsayarak tüm dersleri böyle anlatmaya çalışıyoruz. Önemli karar vericiler olacaklar ve verdikleri kararlar sadece bireysel kararlar olmayacaklar. Bu önemli bir ihracat kararından bir pazara giriş kararı da olabilir. İşte bir pazardan çekilmeden pazara giriş de olabilir.
Ülkeyi etkileyecek kararlar aslında.
Birçok kararlar alacaklar. Bu nedenle bu kararı verirken hem özel sektörde hem de kamu sektöründe faaliyet gösterebilirler. İşte finansal raporlama gibi işler yapabiliyorlar, ihracat ve ithalat işlemlerine sahip olabilirler. Yatırım danışmanlığı önemli yaptığı işlerden biri olacak ve bunları bir uzman olarak karar verecek. Nerede çalışabilir? İşte özel sektör zaten önemli alanlardan bir tanesi. Öğrencilerimizle yaptığımız sohbetlerde evet akademik kariyer isteyenler var, kamu sektöründe devam etmek isteyenler var ama özel sektörde faaliyetlerine devam edip yüksek maaş beklentisiyle çalışmak isteyenler çok fazla.
Olanlar çok.
Bu nedenle işte bizim sanayi ve ticaret odalarında, dış ticaret müsteşarlığında, ithalat, ihracat işlemleri gerçekleştiren firmaların genelinde iş bulma gibi imkanları var.
İmkanları var.
Akademik kariyer de yapabiliyorlar. Bunları da hep söyleyebiliyoruz. Yani aslında gelirken söylemek istediğim birçok şey vardı ama birazcık heyecanlanıyorum herhalde buraya gelince.
Çok normal hocam.
Ama öğrencilere gerçekten kıymet veren bir üniversite, fakülte ve bölümümüz.
Evet.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Tek bir bölüm olarak hareket etmiyoruz. Fakültemizde üç tane bölümümüz var. Ve bu üç bölümümüzde de derslere giren hocalarımız öğrencileri cevher olarak gördüğünden çok önemli işler yapıyor.
Bence bölümün tercih edilmesinde bunlar da önemli olarak karşımıza çıkacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Hepsi bizim kıymetlimiz. Hepsi ülkemiz için çok önemli e, bireyler olacaklar. Gelecek nesillerimizi onlar kurtaracaklar. E, birlikte pek çok iş yapacaklar. Onun için biz ne kadar kaliteli eğitim verirsek onlar da o kadar iyi işler yapacaklar. Çok teşekkür ediyorum hocam e, desteğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, şimdi sırada Finans ve Bankacılık bölümümüz var. Teşekkür ediyoruz.